Seni gördüm dostum, seni gördüm dostum, seni gördüm dostum. Herkese merhaba arkadaşlar, ben T C M Şerif. Bugün sizlerle hayvan saklambacının birinci bölümüyle aa, Hard Menes olduk. Karşınızdayım. Seni gördüm dostum, seni gördüm dostum, seni gördüm dostum. Buralarda vardır ille. Hemen şeye gidelim bakalım. Bir daha çiftliğine bakarız. Genellikle orada oluyorlar. Aha, atı buldum. Atı buldum. Neye dönüştü o? Ne biçim kaçıyor? Buraya gel. Ne biçim atsın sen? Mübarek. Yarışa katılsa birinci gelir. Nereye gitti? Bunları bulmak da ayrı dert. Aha, okum yok. Varmış. Saklanım olsaydık çok güzel kaçardık ha. Bazıları hep şuralara saklanıyor. Burada hiç mi kimse yok ya?
Şu kediyi burada ilk defa gördüm. Bir ara adam nasıl çıktıysa çıkmış. Adam burada. Tam buranın üstünde. Tam çiçeğin olduğu yerde. Ben çıkmaya çalıştım, bir türlü çıkamadım. Hayret. Göremiyorum. Hiç kimseyi bulamadım. Dört tane kişi kalmış zaten o. Bak şurası, şuraya birisi sıçmış. Kenarlarda saklanmış olabilirler. O yüzden bakıyorum. Allah Allah. Nerede? Üç kişi kaldı bak. Tekini de öldürdüler. Bir kişi öldürdük şimdiye kadar. Bu bir kişi bana yetmez. Hadi son iki kişi. Burada olacaklarını sanmıyorum. Burayı çünkü yüzde on kişi aramıştır burayı. Güzel yerler buluyorlar ya. Bir biz bulamıyoruz. İkili ne yapıyorsunuz orada siz? Hadi. Hayvanlar kazandı. Şimdi ne havalara girmiştir. Bence tavuk oldular onlar. De bir el daha girelim. Bu da bizim son elimiz.
Ee, buradan ee, bununla saklanan olabilirsiniz. Bununla da avcı olabilirsiniz. Ben saklanan olmak istediğim için bunu seçiyorum. Şöyle biraz azaltayım. F P S lazım bana. Hadi. Hı, başlıyor, sekiz saniye var. Hı hı. Saklanan olduk. Hemen iple tavuk oluruz biz şu an. İple tavuk. İple tavuk. Evet, tavuk olduk. Şöyle yapayım ben. sekiz saniye sonra hunter'lar gelecek. Hemen o yüzden. Hadi. Ben şuraya saklanıvereceğim direkt. Geçen el de buraya saklandım, hiç kimse bulamadı. Gördün mü beni? Usta görmedi. Bir de vurabilseydik süper olacaktı. Abi gördü beni herhalde.
Şu ineğin içine gir. Za. Göremedi za. on bir yaşayan hayvan var. Artık dokuz yaşayan hayvan var. on birde de hunter var. Yani ee, savaşçı. Kim bu? Seni aklını alırım senin. Aklını alırım. Lan. Beni görmesinler. Gördü herhalde şu Zihin Gamer. altı yaşayan oyuncu kaldı. İşte burada hiç kimse bulamayacak. Allah mi? Hii. Tavuğu rahat bırakın. Gördü piç. Aga. Ananı sikeyim. Aa öldü. Za. Abi. Okum bitti. Okum bitti. Geber. Şunun içine girdim. <coughs> Za. Za kaybetti za. Ananı sikeyim. Abi. O kadar canımız var mıydı? Hangi ara? Ya yaşam bir oyuncu kaldı ya. on saniye varken ölünür mü abi? Aha.
Neyse arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Like atmayı, yorum atmayı, e, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler.